Maalesef bu taşlar gel, gel sen gel, gel bakalım, gel kızım gel. Gel, gel bak. Sen ne kadar güzelsin ya. Sen çok güzel, çok güzel. Ay, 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 ay. Sen şey mi? Sürünün yani sürüyü temsilen mi geldin? Evet. Temsilci sensin. Anladım. Lider sensin.
İtler saldırıyor.
Yasin Bey, bir de burasının bir de başka bir özelliği daha var. Burası
Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra ortaya çıkmış olan ikinci dönem Anadolu beylikleri var. Ve bu bölgede, yani Karadeniz coğrafyasında veya Orta Karadeniz'de kurulmuş olan Taceddinoğulları ve Hacı Emir Oğulları Beyliği bulunmaktadır ki Hacı Emir İbrahim Bey rahatsızlanıyor. Rahatsızlanınca yerine oğlu Süleyman Bey'i alınan kararla bey olarak görevlendiriliyor. Hastalığı düzeldikten sonra da Süleyman Bey'in bey olarak devam edeceği kararı veriliyor. Ancak Hacı Emir İbrahim Bey'in hastalığı düzeldikten sonra alınan bu karar üzerinde durulmuyor. Süleyman Bey ile mücadeleye başlıyor. Babasıyla Süleyman Bey'in mücadelesinden faydalanmak isteyen Tacettin Bey de Niksar'dan ordusunu toplayıp Hacı Emir Oğulları üzerine bir askeri hareket düzenliyor ve Niksar'dan yaklaşık 12 bin kişilik ordusuyla veya askeri kuvvetiyle harekete geçiyor. Süleyman Bey, Tacettin Bey'in ordusuyla üzerine geldiği haberini alınca onu karşılamaya karar veriyor. Dolayısıyla Tumağan Mezarlığı veya Tümen Mezarlığı dediğimiz coğrafyada Tacettin Bey'e bir pusu kuruyor onu karşılamak için. Tacettin Bey ile Süleyman Bey'in orduları burada karşı karşıya geliyor. Dolayısıyla pusu kurmuş olan Süleyman Bey bu savaştan üstün bir şekilde ayrılmış oluyor. Burada pusuya düşürdüğü Tacettin Bey'in yaklaşık 3000 askeriyle birlikte kendisini de, yani Tacettin Bey'i de burada öldürmüş oluyor. Bu söz konusu Tomağan mezarlığında bulunan mezarların Tacettin Bey'in askerleri olduğu düşünülmektedir. Tacettin Bey'in nereye defnedildiği konusunda net bilgi yok. Ancak Tacettin Beyliğine ait Niksar'da çok sayıda mezar bulunuyor. Dolayısıyla Tacettin Bey'in de sağ kalan askerleriyle birlikte cenazesinin Niksar'a getirilmiş olduğu düşünülmektedir. Orası bir gavur, vatandaşın tabiriyle gavur mezarlığı olarak düşünüldüğü için mezar taşları hayvanların, daha çok koyunların tuzlanması için tuz taşı olarak kullanılıyordu. Ancak yakın zamanda yapılan çalışmalar burasının bu savaşta Tacettin Bey ile Süleyman Bey arasında yapılan savaşta öldürülmüş olan askerlerin mezarlığı olarak düşünüldüğü veya tespit edildiği için burası artık bir Türk Müslüman mezarlığı olarak görülmektedir ki mezarda yaklaşık 100 tane mezarın yeri kesin olarak tespit edilmiş. Ancak geri kalan kısımlar tespit edilmemiştir.